Merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus Ali yine bir oyuncak aldı. Ve açıyoruz. Çek bakalım. Buradan çek anneciğim. Çek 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 çek. Çek kendine, çek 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 çek. Evet. Merhaba arkadaşlar. O ne anneciğim?
Bak.
Aa, mikrofon.
İyi etme öyle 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 iyi.
Tamam, diğerlerini aç. Ben onu sana sonra çıkartırım. Birlikte çıkartalım. Bana da yardımcı ol. Oo, kameranız çok güzel. Hı hı. Evet. Merhaba arkadaşlar. Yunus Ali ilk YouTube'una başlıyor.
Öyle değil oğlum, öyle değil.
Hı hı.